Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün arkadaşlar PES 2013 forma yamasını falan, forma yaması 100 yaması, forma yaması 100 yaması ve stadyum falan yamaları, save dosyaları, yeni transfer, onları göstereceğim işte, bakarız. Şimdi hemen ben bunun linkini vereceğim arkadaşlar. Tam bu sitenin linkini vereceğim. Şimdi arkadaşlar çok güzel, bakın. Böyle saçlar böyle gelsin. Messi, Nainggolan, Pogba, De Jong, Sergio Ramos. Şimdi arkadaşlar bir dakika aşağı inelim. Gördüğünüz gibi tipler gerçek. İn abi aşağı hemen. Şimdi burada Süper Lig, İngiltere Premier Lig, PTT Birincilik, La Lig üzerinden falan 500 artı yeni transfer yapıldı diyor. Öyle öyle arkadaşlar, bakın. Fener'in forması, Fenerbahçe'nin forması. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım yamadan önce Gökhan Gönül falan. Burada bakarsanız Aboubakar var, Talisca var, Gökhan İnler, Sigurdsson, Nigel de Jong, Yusuf, Bruma, Serrazis var işte arkadaşlar. Şimdi bunun yamayı nereden indiriyorsunuz? Şuradan arkadaşlar. Midi fare 404 MB'miş. Yani 1 GB yakın. İndirmek için buraya tıklayın diyor. Tıkladık arkadaşlar. Yine böyle yer çıktı arkadaşlar. Hem o sitenin bir de indirme sitesinin linkini koyacağım arkadaşlar. Bibilsen.com sitesini bir de indirme sitesini koyacağım Medifare'nin. Şimdi hemen girelim. Yine aynı siteye girdim. Dur. Yani, dur ya. Bir dakika. Ha tamam, burası. Bunun bir de arkasının sitesini vereceğim. Şimdi hemen şunu kopyalayayım. Tamam. Download'a basın. Basalım. Burada ok gelecek. Sonra indirilecek arkadaşlar. Siz bilgisayarınıza göre bağlı. Ben de bu saatte indir. Bende versiyon 1 var. Arkadaşlar size versiyon ikincisini vereceğim. Arkadaşlar. Şimdi yamayı göstereyim. Versiyon 1'in yamasına. Versiyon 1 bir de versiyon ikincisinin şeyini vereceğim. Bu versiyon 1. Arkadaşlar versiyon 1'de Emre Mor'un yaması, Emre Mor'un saçı falan var. Şimdi Ver, ikisini de vereceğim. Sıkıntı yapmayın. Siz hangisini indiriyorsanız, hangisi daha güzelse size göre onu indirin. Şimdi bir böyle RAR geliyor arkadaşlar indirdikten sonra. Benimki versiyon 1. Diğerini 2 saat beklemeyeceğim. Bunu zaten bayağı bir bekledim, 3 saat. Oyuncu üzeri takım logoları, transfer şeyi var. Transfer, diğer güncellemeler falan diyor. Ona gerek Konami. Burada save dosyasını arkadaşlar. Geliyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Sizde nerede kayıtlıysa save dosyalar Konami PES 2013 save dosyalarına yer değiştiriyorsunuz. Setting, aç, TV bir şey. Sonra bu bitti. Takım logoları DT4'e arkadaşlar. Buradan ya da böyle yapmayalım. Buradan sağ tık dosya konumunu aç. IMG içine atalım. Burada bitti. Oyuncu üzeri. Şimdi bu da çok önemli arkadaşlar. Bunu doğru yapmanız lazım. Kit Server 13 GDB. Şimdi bu Kit Server 13'ün indirmesini de linkten bulabilirsiniz. Kit Server 13 kit diyorum ben. <laughs> Böyle daha iyi oluyor. Faces'le yani önceden bir yama yaptıysanız Faces'te bu önerileri falan yer değiştirin. Yapmadıysanız burada bomboştur. Top yaması da yapmamışsanız boştur burası. Bunları içine atın. Bu da bitti. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Dur, ayarlardan bir şey yapayım ben. Şimdi dur. Pencere moduna gir. Buna bir göz atalım olmuş mu diye. Arkadaşlar gerçekten harika. Olağanüstü bir şey. Şöyle şurayı bir alayım şunu. Beğenirseniz %100 beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi PES ben burada ana lige başladım. Devam edecek arkadaşlar bu videodan sonra. Şimdi sizde böyle olmayacaktır arkadaşlar. Böyle Ronaldo falan gelmeyecektir. Sizde ne varsa o gelecektir. Şimdi oyuncular diyelim. Oyuncu düzenli. Premier Lig'den arkadaşlar Manchester United DE'nin yüzüne bakalım. Gördüğünüz gibi bakın eklenmiş. Bir de formalar görüyorsunuz. Bir de şeye bakalım. Nerede bra? İbrahimovic gördüğünüz gibi. Bir de Pogba'ya bakalım. Arkadaşlar siz Pogba versiyon 2'yi indirseniz Pogba'nın saçı kısa olur ama benimkini indirirseniz saçı böyle olur Pogba'nın. Bence böyle daha şekilli duruyor. Şimdi La Liga'ya gelelim. Liglerin amblemde de değişiklik var. Şöyle nereye da şuradan başlayalım. Burada hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Siz bakarsanız Torres'i, Griezmann. Şöyle 100 diyelim. Bakın Griezmann Antoine. Çok güzel saçı var.
Şimdi buradan bakın. Messi. Siz de saçı versiyon 2 indirirseniz saçı sarı beyaz olacak. Şu anki saçı benim bende siyah. Neymar falan bakarsınız. Tamam, siz gerisine bakarsınız. Süper Lig arkadaşlar. Muslera bakın, formalar yeni. Şöyle Selçuk formalar yeni. Görüyorsunuz. Fenerbahçe'de formalar bir sezon, bir önceki sezonun forması bakın. Burada da bakın görüyorsunuz. Trabzon falan siz bakarsanız Petit Birincilik Avrupa takımı New York City, Los Angeles Galaxy bunlar falan var. Drogba'nın takımı bu arkadaşlar. Drogba burada oynuyor. Burada da temsilcilerimizin rakipleri var. Astana, Lokomotiv Moskova, Molde yok. Neden ben de bilmiyorum. Bu ülkeleri falan bakarsanız siz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.